Evet arkadaşlar, Shurima vs Hiçlik başlıyor. Aynı kişiler miyiz? Jungle top. Biri çıktı ama kim çıktı? Babaga mı çıktı? Ya Babaga karşıya geçmiş. Jungle top, mid galiba alıyorsun sen onu. Ha, so supportmuş, tamam. Berat. A D C mi? Ee, mid mi? Tamam, ben mid alayım o zaman. Vel'Koz'u salar mısın? Ya da Malzahar'da oynarım. Maz sup yaparsın. Heh. Vel'Koz'u seviyorum da o yüzden. Aa, Kassadin. Ya Kassadin aslında olur da şimdi size bir kostüm göstereceğim ben. Sadıç'ın göremedim ya. A P K'yı geliyor. Bence yeterince A P'yiz ama ya. Berat. Yeterince A P'yiz. Morgana Demacia. Biliyorum Kassadin kredi. Rün ne giriyor acaba ya? Ay böyle girmeseydi keşke. Neyse. Sağlık olsun. Rünü unuttum ya. Güzel olmuş Uzumaki. Ellerine sağlık. Ben şimdi bir dumanlı içecek molası vereceğim. Prestij Vel'Koz gibi oluyor böyle. Karşımda kim var? Akşan mı var? Aşkım kahve makinenin içinde. Emir ya, Hyper'ın banını açabilir misin? Aylar önce banlanmıştı o da. Tekrar bana açılmadı. Ben de bilmiyordum ban açmayı. Ay vuramadım. Açtın mı? Teşekkürler Emir.
Ee, Jungle'ın da flash'ı gitti. <laughs> Abla sence en op jungle kim? Lee Sin. Tartışmasız Lee Sin arkadaşlar. Kamerayı açıyorum. Tamamdır. Aleykümselam Vexbot, hoş geldin. <clears throat> Graves bence. Free mu? Ay gitme farm. Büyük farm gidiyordu ya. Geri dönmek zorunda. Farm'a gank sattım. Lan minyonlara sıkıştım. Nazar geliyor.
Abla Blitzcrank sence iyi mi? Yani hooklarına güveniyorsan iyi tabii ki. Bam bam bi bam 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 bi bam bam. Base atsa mıydım ya? Kıvıl hoş geldin. Ah ya. Manam gelmeyecek galiba. Bana biri geliyor mudur ya? Ne diyorsunuz? Hayır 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 hayır. Allah flash. <coughs> Abla senin elinden bir Jhin gameplay bekliyoruz. Mid'de en iyi giden char hangisi sence abla? Mid'de en iyi giden bence suikastçılar.
Nerede bunlar ya? Ay alamadım farma. Dedim düz vurursam kaçar. Skill atayım. E o da gitti. Nerede o? Bilmiyorum, görüşüm yok. Bilmiyorum nerede. <clears throat> Abla LoL yerine bir oyun oynayacak olsan hangi oyun oynardın? Valo oynardım büyük ihtimalle. Bir tane daha şundan alacağım şimdilik ya. Ya botta ne oluyor? Niye o kadar şey kaldı? Bot pasif kaldı. Ah be. Biraz daha geri gitseydim işte. E yoktu orada. E olsaydı güzel olacaktı. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin. Discord D M kutum platonik aşklarına <laughs> dolu. V P V P. Bir tık yanlış oynadım orada. Oğlum botta ne oluyor? Bot bütün dikkatimi dağıttı. Ne oluyor botta? Eren abla ne oldu? Ha. Bilmiyorum ki. Bronze Legs teşekkürler hediye için. Çok sağ ol.
Valla ben botta elimden gelen... Ay botta diyorum, midde. Elimden geleni yapıyorum da bilmiyorum. Niye? Yani şimdi göremediğim için ne olduğunu da anlayamadım çok yani. Nazar gelir mi acaba yine ya? B P. Aa, Akşam sen misin ablam? Teşekkür ederim arkadaşlar. Bronza Kalifanmış karşımdaki ya. Kıyamam. Şimdi biraz daha acıtabilir skill'ler. Aslında Liandry mi alsaydım ya? Ne öneriyor ki? Bayağıdır oynamıyorum. Baba Pro geldi. Hoş geldin Baba Pro. Nazar buralarda.
Allah. Skill'lerim dönmüyor. Görüşüm yokken o kadar açılmamalıydım ya. Abla kalkan kıran bir şey al. Castle versus atacağız dedik. Adam solodan çıkmadılar. İki kişi <laughs> durmadı. Aleykümselam Mevlüt, hoş geldin. <clears throat> Şu ayakkabıyı tamamlayamadım ya. Abla combo ne biliyor musun? V, E, Q, Z, Z kombosu. Ablam skillim dönmemişti. Güzel. Ne yapıyorsunuz lan? Herkes niye midde? Güzel. Atmayacaktım da ölsün diye attım. Belki biraz toparlarlar. Okulun son haftası. Minyonlar bitti.
Efendim hayatım? Abla bence A D kas olur. Lan görmedim onu. Bir gün devamsızlığım var. Güzelmiş. Abla tahmin ne zaman başka oyun oynarsın? Yakın zamanda. Öyle söyleyeyim. Benim ablam sekiz sınıfta doksan sekiz gün devamsızlık yapmış. Şu an üniversitede. <laughs> Maşallah. Akşam ölmüş ben çete bakarken. Güzel. Kayısa topladı. Kaçabilecek mi? O sana nasıl geldi onun hasarı ya? Abla tanka sezersin. Tamam baba pro. Abla senin Velkoz gözü pek işe yaramaz. <laughs> Abla sınıfın çalışkanı yanımda oturuyor ve sınavda Çin Seddi kuruyor. Metehan nasıl alabilirim? Valla bilmiyorum ablam. İşe yaramadı diyorsanız yaramamıştır yani. Ne yapalım?
Ya oğlum ne biçim eşyalar söylüyorsunuz ya. Kefaret ay taşı alt tek atıyorsun. Aynen. Güzel güzel. Toparladı takım ya. Helal. Yıldız girdim ya. Meteor. Yine kim A F K ya? Kim A F K kaldı? Oğlum yine kill alamadım ya. Görüşürüz Melody. Hoşça kal. Nilay'dı değil mi? Hoşça kal ablam. Nasus mu A F K? O tilt olmuştur o yüzden. bir yediymiş. Güzel. <clears throat> Ben bir bezleyeyim. Lan o nereye gitti öyle? Neyse bezlemeyelim. Görüşüm yok ya. Güzel. Abla skor tablosuna bakar mısın? Bakarım. Nil abla Twisted Fate hangi bölgeden oyunda?
What if I go stronger?
Bilgewater.
What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret.
Tam tam.
I will make my own way. I will not surrender.
Taliyah sur çekmiş.
I will do my best until I get put under.
Alabiliyoruz mu ya? Alamıyoruz. Paramız yok. Abla artık sohbetimiz de bitti onunla. Hayırlısı olsun ablam. Aram gireceğiz evet bu oyundan sonra. Darüssalon interneti gitti. Ay elektriği gitmiş. Olabilir ablam. Abla ağır kanal. Ok. Baba Pro. Tamam. <laughs> Abla senin kadar olmasa da bende de var bir şeyler. Var var sende. Hani A P K'ysa yapmaktan vazgeçtin galiba. Aa kilo aldım oley. Çok sevindim şu an. Abla bizim için F F verin. Olur ablam verelim. Siz de vermiyorsalar. Aynen. İyi yapmışsın ablam. Hadi verin. Lan biz kazanmış olacağız zaten. Yani onlar vermediği için. Oğlum biz bitirdik. Biz aldık zaten. Yani biz kazandık ama F F vermedikleri için onlar devam etmek istemeyen, ay devam etmek istemeyenler var. O yüzden biz vereceğiz F F'i. Biz kazandık işte. Ablayı izliyorum. Aramda Jin gelirsen abla. İnşallah ablam.